Oyna oyna oyna. Dans et. Gel. Oyna. 1, 2, 3. Hadi Mercan. Mercan. Oyna kız. Zıpla. Zıpla. Böyle böyle yap. Ellerini böyle böyle yap. Bak bak. Merhaba. Hoş geldin. Evet. Aynen. Hav hav yapmaya başlayacağım. <laughs> Mercan hayırdır Mercan? Bak şimdi bak. Hayır Mercan hayır. Oyna oyna. Evet. Shake shake. Shake it off. Shake it off. Mercan kolay gelsin. Hayırlı işler amca. Dans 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 dans. Hadi Mercan. Hadi Karaca. Yakala geliyor. <laughs> Haydi. Uçurdun maymunu. Coştu. Şap şap şap. <laughs> Şap şap şap. Şabidik şabidik. Bence maymun bayıldı Karaca. <laughs> Oyna Mercan oyna, zıpla annem zıpla. Donk tekme kafa. Donk. Hey hey hey. Ne adını unuttum. Mercan sana da kolay gelsin. Yok artık daha neler. Shake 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 shake. Shake it off. Shake it off. Yok artık. Bıçın bıçın bıçın. Yavaş yavaş.
Tamam. Herkese merhaba arkadaşlar. Bizim bugün çok güzel bir kutlamamız var arkadaşlar. Biz bugün 1000 aboneye ulaştık. Sizin sayenizde, sizin sevginizle, sizin bizi izlemelerinizle 1000 abone olduk. Çok mutluyuz.
Evet.
Bugün kutlama yapıyoruz.
Arkadaşlar bu arada hepsini göstereyim.
Bakın ay arkadaşlar, Karaca sizin için özel olarak giyindi. Doğum günü hediyesini giydi. Onun çok güzel bir Paw Patrol'lü elbisesi var. Abo. Mercan da burada düştü.
Mercan da giyindi arkadaşlar sizin için. Tütülerini giydi. Karaca da saçlarını topuz yaptı.
Anne yerime geçti.
Arkadaşlar geçmese şaşardık. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Karaca'nın saçlarını görseniz bayılırsınız vallahi. Sıkı tutunun. Olduğunuz yerde sakın yere düşmeyin. Karaca böyle oldu. Çok güzel oldun anneciğim. Senin arkadaşlara söylemek istediğin bir şey var mı Karaca?
Hayır. Var.
Söyle.
Bizi takip ettiğiniz, bizi sevdiği için biz de sizi seviyoruz.
Biz de sizi seviyoruz. Çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Sizin sayenizde 1000 abone olduk ve bu bizi çok mutlu etti, değil mi Mercan? Değil mi anneciğim?
Ne?
Evet aşkım, çok mutlu olduk şimdi. Pastamızı üfleme zamanı. <laughs> Şimdi bakın arkadaşlar, kızlar böyle bir kutlama yaptılar kendilerince.
İstedik. Anne benim yerime geçti. Ben nereye oturacağım?
Mercan sen sandalyeye değil, sen tabureye canım. Sen tabureye otur. Hadi Mercan sen tabureye otur.
Ben biraz
Ablan da sandalyede oturacak. Şimdi mumlarımızı yakacağım. Hazır mısınız?
geçti geçti oturdu.
Ya tamam, otur Mercan.
Evet.
O zaman mumları yakıyorum. Hazır mısınız kızlar?
Oturdu.
Geliyor. Dur ben bunu tutayım. Hazır mısınız?
Anne önce benimkini yak.
Tamam. Hemen üflemek yok ama. Önce arkadaşlara teşekkür edeceğiz. Dur.
Bu mum bozulmuş herhalde.
Mercan.
Mum da bozuldu herhalde.
Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederiz. Nice nice 1000 abonelere, nice nice güzel izlenme sayılarına. Hepinizi çok seviyoruz.
Baba bizi takip ediyorlar.
İyi ki varsınız. İyi ki bizi tercih ettiniz. İyi ki bizi sevdiniz. Sizi çok seviyoruz.
Ay bak bizi takip ediyorlar.
Evet. Hadi şimdi üfleme zamanı. Hadi Mercan. 1, 2, 3.
Anne ben o yardımcı oldum.
Aferin. Tamam, hadi bir daha.
Çok güzel çıktı.
Evet, hadi bir daha. Bu sefer Mercan'la beraber üfleyeyim. Mercan sen de üfle bu sefer.
Benim yerime geçti.
Hadi bakalım. Bir. Ay yavaş kız.
<laughs> Mumlar yakacaktım.
Yavaş kız. Hadi Mercan sen de üfle gel. Mercan gel aşkım, tut elimi, tut elimi. Heh, elleme sakın, dur. Yakayım Karaca'nınkini de. 3'e kadar sayıyorum. İkiniz aynı anda. 1, 2, 3. Üfleyin. Üfle Mercan, üfle.
İşini de üfledim.
Aferin sana.
Anne ben Ömer'e yardımcı oldum, daha üflemeyi bilmiyor.
Bilmiyor anneciğim, tamam. Şimdi artık yiyebilirsin.
Kızlar arıyor.
Oy. Ne ettiniz kız?
Kızlar
Coştunuz arkadaşlar. Mercan sen ablanın yerini mi kaptın, ayıptır sorması.
Sen anlamadım.
Ay güzel kızımız bizim. Mercan üfleyecek mi?
Bak.
Hadi bir daha yakalım. Bizde pasta üflemeye hiç bitmiyor arkadaşlar. Üfle. <laughs> Üfle Mercan. Sen de üfle aşkım. Çok yaklaştırma anneciğim.
Bak böyle.
Alkış. La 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 la. Müzik de açalım şimdi. Aman bo. En iyisi sütler böyle dursun. <laughs> Hadi Mercan üfle. Aferin Mercan üfledi. <laughs> Yaşasın kızımıza. Aferin kızlar size. Aferin. Alkış.
Bir de bunu çıkartacağım.
Alkış. Cız. <laughs> Mercan zıpla bir kere, zıpla.
<laughs>
Zıpla. Zıpla Mercan.
Ben bir şeyle alayım.
Zıpla kızım. Evet bunu dur cız cız cız. Ben bunları alayım. Şöyle koyayım. Cız. Hadi bakalım pastanızı yiyebilirsiniz arkadaşlar.
Sen koy, koy bir bunu da çıkartacağım.
Olmaz olmaz, o çıkmaz. Ben aldım zaten. Bu çocuklar onu ellemez. Tehlikeli. Hadi pastanızı yiyin bakayım nasıl yiyeceksiniz. Oh, hadi bakalım. Çikolatalı pastanızı yiyebilirsiniz arkadaşlar.
Hani böyle açıp ben bir tabak bulayım. Ona koyayım oyuncak tabak.
Mercan Hanım siz süt mü içmeye karar verdiniz, ayıptır sorması.
<laughs> Bak koymaya çalışıyor. Oluyor.
Şu şeyde altta çekmece şey altta anneciğim, altta. Aç kapıyı, kapağı, mutfağın kapağını.
Aa burada.
Heh, orada. Evet, Karaca'nın mutfağındayız arkadaşlar. Bugün bize pasta yemenin sırlarını öğretecek Karaca.
İşte böyle.
Evet, önce böyle kağıdından çıkartıyoruz. Kağıdını anneye veriyoruz. Kağıdı buraya koyuyoruz. Yavaş yavaş yavaş. Sonra pastamızı nasıl ısırıyoruz biliyor musunuz?
Happy birthday. İşte pasta.
Karaca biz bugün ne olduk? Bir kere de sen söyler misin?
YouTube'u.
YouTuber, 1000 aboneli YouTuber olduk arkadaşlar.
Çatal yiyeceğim.
Hepinize çok teşekkür ederiz tekrardan.
Çatalla. Yiyeceğiz değil mi?
Ben size teşekkür etmeye doyamadım. Bakın arkadaşlar nasıl yenir pasta, görün görün.
Ay düşüyordu. Böyle keselim.
Fırt kesilir. Oy aman tanrım.
Keselim.
Sonra Mercan onu yiyemez anneciğim.
Ama Mercan bu senin. Bu benim.
Mercan için tehlikeli ama sen yiyebilirsin. Ye bakalım.
Nefis.
Arkadaşlar Karaca bunu sizin için yiyor. Sizin için yiyor bu. Bu lokmayı sizin için yiyor arkadaşlar. Ye bakalım.
Anne kes sen. Sen çatal.
Kesmeme gerek yok anneciğim. Isır. Isır artık. Çok parçalanır. Küçücük bir ısır arkadaşlar için.
Yani
Hadi bak arkadaşlar bekliyor.
ben çatal istiyorum.
O zaman ben şöyle çatala batırayım.
Küçük küçük kes, tamam mı?
Arkadaşlar geliyor geliyor, bu arkadaşlar için Karaca. Geliyor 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 arkadaşlar, iyi ki varsınız. Geliyor geliyor arkadaşlar, iyi ki varsınız.
Ya.
<laughs> Arkadaşlar geliyor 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 geliyor. Ham. <laughs> Güzel mi? Afiyet olsun. Bol takipçilerin olsun inşallah anneciğim. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Coştun Mercan. Hala üflüyor. Mum yok çocuğum, mum yok, mum yok. Kafa gitti mi senin? <laughs>
Bir keselim.
Cipsi sen de, cipsi kıtır kıtır ye bakalım. Ye bakalım, arkadaşlar seni de görsün. Aferin.
Bunu ben yiyeyim.
Kalanını da sen ye. Oh, kıtır kıtır çıtır çıtır, afiyet olsun pıtır pıtır. Sizi çok seviyoruz. Arkadaşlar biz atıştırmalıklarımızı yiyelim. Siz de kendinize çok iyi bakın.
Ve görüşürüz.
Bizi takip etmeyi ve videolarımızı beğenmeyi sakın unutmayın.
Nasıl aldın arkadaşlar? Nasıl aldın?
Afiyet olsun anneciğim. Hoşçakalın.